Merhaba arkadaşlar, hayırlı günleriniz olsun inşallah. Muharrem ayımız ve aşure günümüz mübarek olsun inşallah. Tenceremizde aşuremiz kaynamak üzere. Maşallah harika görünüyor aşurelerimiz. Yiyenlere şifa, afiyet olsun inşallah. Allah'ım sağlık, afiyet versin cümlemize. Hayırlı Muharrem aylarımız olsun. Bol bereketli bir yılımız olsun inşallah. Allah'ım helalinden yemeği nasip etsin. Hayırlı günler dilerim. Hay maşallah. Yiyenlere şifa olsun. Allah'ım sağlık, afiyet versin. Aşure sevaptır inşallah. Arkadaşlar evlerinizde sizler de bir aşure kaynatın, en azından bereketli olsun. Dağıtabiliyorsanız süper olur. Huzurumuzu, bereketimizi Allah'ım eksik etmesin. Ülkemiz ve ümmeti Muhammed'i korusun inşallah. Muharrem ayımız tekrar hayırlara vesile olsun inşallah. Hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun.